Evet, herkese merhabalar değerli dostlarım. Bugün yine güzel bir videoyla sizlerle birlikteyim. Arkamda gördüğünüz villaları muhtemelen tanıyorsunuz. Bir önceki çektiğim videoda, daha doğrusu iki üç önceki videoda diyeyim, bir villa turu videosu çekmiştim. Yine buraya gelme fırsatı yakaladım. Burası bitmiş, artık içinde oturanlar falan da var hatta. Sizlere bitmiş halini tekrardan şöyle bir göstermek istedim. Şimdi gelin bakalım bitmiş hali nasıl olmuş, son hali nasıl, hep birlikte görelim. Evet, tabi buralar hep inşaattı benim çektiğim zaman. Şimdi artık çevre düzenlemesi, taşları, işte yarım kalan boyaları, çatıları falan yapılmış gördüğünüz gibi. Orada havuzu da görüyorsunuz. Ona da birazdan gideceğiz. Şöyle şuradan devam edelim. Şu oluklar işi bozmuş. Yani böyle bir villaya böyle bir oluğu yakıştıramadım açıkçası. Yani bilmiyorum, bana bir garip geldi. Estetik açıdan ben hoş bulmadım. Bakın şu olukları görüyorsunuz. Yani çatının rengi mesela. Bu çatıların rengi bu şekilde olmamış yine bana kalırsa. Artık bittiği için alanlar da almış. Gönül rahatlığıyla yorumumu yapabilirim. <laughs> Burası burada kesiliyor arkadaşlar. Şimdi bu kısmı gördük. Şöyle şuradan devam edeceğiz. Evet, hatırlıyorsanız ilk çektiğim videoyu şuradan girmiştim. Şuradaki ya da şuradaki villaya bakmıştık. Şuradan devam etmiştim. Şöyle şurada sote kalan yerler vardı. Ben bunları beğenmiştim. Şimdi hani olayı ve çevreyi anlamanız adına öyle bir size böyle kısaca hatırlatmak istedim.
Peyzajı gördüğünüz gibi bitmiş. Ama havuza ulaşım kısmı biraz zor olmuş. Yani havuza ulaşmak için bayağı bir yol kat ettim. Şu basamaklara ulaşmak için. Şöyle havuzu da yakından çekmek istiyorum. Havuzu da bir yakından bakalım. Bakın buralar seramik yapılmış arkadaşlar. Şu gördüğünüz savaklı dediğimiz olay. Havuz savaklı yapılmış. Yani taşmalı. Kenarlara traverten kullanılmış. Buralara da seramik kullanılmış. Evet, havuzun olduğu kısımda bu şekildeydi. Şöyle bir tane villanın içine tekrardan girdim arkadaşlar. Burası farklı bir e, plan. Bir önceki videoda çektiğim plandan bir tık farklı. O yüzden burayı da göstermek istedim. Hızlı hızlı burayı da bir gezelim. İlk defa izleyenler için şöyle tekrardan bir göstermiş olalım. Burası banyo. Gördüğünüz gibi. Lavaboyu oraya koymuşlar. Aynalı bir lavabo tercih edilmiş. Burada çıtalı camlı bir duşakabin tercih edilmiş. Profilleri de gördüğünüz gibi renkli, siyah ya da antrasit tam belli olmuyor. Yine orada bir ankastre duş klozet yeri burada. Tavanlarda da klipin tavan dediğimiz tavan tercih edilmiş. Evet, şöyle şuradan devam edelim. Bakın şurayı da şöyle bir göstermek istiyorum. Burada böyle bir portmanto var. Ayakkabılık ve giysilerinizi koymak için. Şurada bir oda var. Biraz karanlık çıkıyor tabii ışık vurduğu için. Şuradan alayım. Kapaklar, çerçeveler renkli tercih edilmiş gördüğünüz gibi. Devam edelim. Burası dublekse çıkan merdiven. Burası salonu evin. Daha doğrusu villanın. Geniş bir salonu var gördüğünüz gibi. Yani bayağı geniş bir salon. Karşı taraf zaten görüldüğü gibi mutfak. Ada mutfak kullanmışlar burada arkadaşlar. Yani bir ada yapmışlar. Karşı tarafta da bir tezgah var. Fırını buraya alacaklar yani. Granit tezgah tercih edilmiş. Kapaklar ve Dolapların kapakları yine lake. Görüldüğü üzere. Yer laminant arkadaşlar. Sadece dolapların altına seramik tercih etmişler. <clears throat> Yine burada granit evye tercih etmişler. Beyaz renkli bataryası. Alında da seramik kullanılmış. Evet. Şöyle tekrardan bir salonu göstereyim. Şöyle dışarının manzarasına da bir bakalım. Buradan havuz görünüyor. Gördüğünüz gibi orada. <clears throat> Böyle önlerinde bahçeleri var her villanın. Burası da balkonu. Doğramalarda Egepen tercih edilmiş. Evet, şöyle bir üst kata çıkarak devam edelim. Tabi tavanlar gizli ışık görüldüğü gibi spot delikleri açılmamış. Belki spot da takılacaktır ki muhtemelen takılacak diye düşünüyorum. Takılmazsa gizli ışık şeklinde aydınlatma tercih edilecek. Evet. Bakın buralarda kablolar var. Buralara led gelecek daha sonra. Merdiveni çok hoş olmuş gerçekten. Şöyle çıkalım. Bakın burası böyle bir galeri boşluğu. Merdiven kenarlarına lake süpürgelik dönülmüş. Bakın şuralar falan, bu detay güzel olmuş açıkçası. Şu yandan giden süpürgelikler. Dikmeler yine ahşap. Yine burada koruma bariyeri yap- yapılmış. Çocuklar düşmesin vesaire diye. Merdivenin üstten görüntüsü de bu şekilde. Güzel olmuş, çok şık. Merdiven çok başarılı açıkçası. Burası balkonu. Balkonun manzarasına da bakalım şöyle.
Klimaları buraya koyacaklar. Üniteleri, dış üniteleri muhtemelen. <clears throat> Tabii ufak tefek rötuş yapılacak yerler var. Boya ile alakalı. Buraları düzelteceklerdir illaki. Burada bir odası var. Kullanılan malzemeler kaliteli duruyor. Kapılar falan lake zaten. Yine pervazlar aynı şekilde lake devam edilmiş. Süpürgeliklerde yine lake kullanılmış. Tabii işçiliklerde ufak tefek sıkıntılar gözüküyor. Yani ben görüyorum en azından. Böyle bir villada olmaması gerektiğini düşünüyorum. Burası üst katta dubleksin banyosu. Hemen solda bir lavabo var. Yine aynalı. Klozet ve duş şeklinde ayrılmış. Yine tepe duşu ankastre kullanılmış. Tavanda klipin <clears throat> çıtalı duşakabin yine. Bakın buraya da bir oturma bölümü yapılmış. Hamamlarda gördüğünüz gibi. Izgara süzgeç kullanılmış. Bakın oradaki seramik ayrı, buradaki seramik ayrı. Genelde bu şekilde duşakabinler bir tık daha düşük yapılır ki buradaki su bu tarafa akmasın diye. Burada da yine onu yapmışlar. Bakın seviye farkını görüyorsunuz. Bu detayları niye veriyorum? Kendi evini yaptırmak isteyenler olabilir veya bu işle ilgilenmek isteyenler olabilir. Bu detayları bilirse ileride işine yarayacaktır. O yüzden bu tip detayları veriyorum arkadaşlar. Hani bunlar ince şeyler ama önemli. Bakın burada kapı çıtalarını görüyorsunuz. Bunlarla ilgili size ufak bir tüyo vermek istiyorum. Şuradan göstereyim. Oraya bir şey koymuştum. Bakın bu kapıları kapattığınız zaman bu çıtaların ne böyle dışarıdan görünmesi gerekir ne de böyle içeriden görünmesi gerekir. Olması gereken bu arkadaşlar. Burada başarıyla uygulamışlar. Bu çıtaları koydururken bunlara dikkat edin. Yani hem bu, bu tarafta kalmasın hem de öbür tarafta kalmasın. Bunlar küçük detaylar dediğim gibi ama önemli detaylar. İş bittikten sonra kendisini gösteren ve sorun çıkaran detaylar. Yine burada bir oda var. Şöyle devam ediyorum. Üst kat bir önceki videoda çektiğim villanın planına biraz benziyor. Yine burada giyinme odası öbür villadaki gibi. Burada yine bir banyosu, ebeveyn banyosu dediğimiz tavan. Bakın burada biraz daha geniş bir duşakabin var.
Klozet de burada. Güzel, banyolar fena değil. Biraz karanlık kalmış sanki ama malzemesi kaliteli. Evet, şöyle. Buranın tavanı düz. Şuradan çıkalım. Bakın geldiğimiz yeri de göstereyim. Bu şekilde. Koridorda burası. Burası da yatak odası arkadaşlar. Geniş bir yatak odası var açıkçası. Yani güzel. Genişlik olarak güzel. Bakın manzarası da bu. Şuradan balkona çıkalım isterseniz. Evet. Burası da köşedeki villa oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi havuzu da bitirmişler. Kullanımı açmışlar. Hatta içinde oturan insanlar da var. Burası da bu şekildeydi. Bakın çatıda da şöyle yaklaştırayım. Gördüğünüz gibi membran artı arduaz kullanmışlar. Shingle görünümlü arduaz diyoruz biz buna. O şekilde bir şey kullanmışlar. Şunları zaten size göstermiştim. Bunlar yapıştırmaydı bildiğiniz gibi. Tek tek yapıştırılıyordu. Şu balkondaki seramik çok hoşuma gitmedi benim. Yani şuraya daha güzel bir şey yapılabilirdi ya. Bilmiyorum. Benim hoşuma gitmedi. Evet sevgili dostlar, videomuz buraya kadardı. Size o çektiğim videonun devamı niteliğinde bir video çekmek istedim. Hani o villaların durumu ne oldu, akıbeti ne, içi nasıl oldu, dışı nasıl oldu, çevresi, peyzajı, havuzu nasıl oldu şöyle bir göstermek istedim. Ee, burada villa kalmamış bu arada, almak isteyen olursa. Bir buçuk milyon civarında satmışlar bütün villaları. Artık başka villalar tercih edersiniz diye düşünüyorum. <laughs> Umarım Allah herkese böyle güzel yerlerde oturmayı nasip eder arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere.